Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bergüzar Korel'den laf etmek hiçbirimize düşmez. Bergüzar Korel geçtiğimiz aylarda bebeği Leyla ile sokağa çıktığında kendisine tanıdığı bir çiftin söyledikleri sözlerle şok olmuştu. Sosyal medyada yaşadıklarını anlatan Bergüzar Korel isyan etti. Korel, yürüyordum, bir çiftle karşılaştım. Leyla'ya baktılar. Aa, ne kadar değişik bir kafası var dedi. Dar, uzun ve ince. Anlayamadım. Ben de dedim. Kafası bir değişik dedi. Bu vakumla veya bu doğumda kullanıyorlar. Ben o noktaya geldim ama kullanılmadı. Zaten öyle bile olsa bunu bir anneye söylemek ne kadar nezaketsiz ve davranış olabilir. Dar, ince bir kafası var. Aynı Halit Bey'e benziyor dedi. Duydukları karşısında sinirlenen oyuncu konuşmasının devamında şu sözleri ifade etti. Ben sohbet etmeyi çok sevmiyorum. Mesleğim umurumda.